Gonadlardaki ana germ hücrelerinin gelişerek olgun ovum ve sperm haline dönüşmesine oogenezis ve spermatogenezis denir. Oogenezis. Fetal hayatın erken devrelerinde primer germ hücreleri mitosis ile çoğalarak ogonium denilen dişi ana germ hücresini yaparlar. Bu çoğalma intrauterin hayatın 5. ayına kadar sürer. Ogoniumların mitozla çoğalmaları durduktan sonra hacimce büyümeye başlarlar. Bu hücrelere primer osit, osit I denir. Ogoniumlar ve primer ositler 46 kromozomludur. 7. ayın sonunda genelde ogoniumların hemen hepsi kaybolmuş, primer ositler meydana gelmiştir. Primer ositlerin etrafı epitel doku ile sarılmıştır. Bu oluşuma primer follikül adı verilir. Primer ositlerin meydana gelmesiyle uzun bir istirahat devri başlar. Bu istirahat puberteye kadar devam eder. Bir kız çocuğu doğduğunda ovaryumlarında, içinde primer osit bulunduran yaklaşık 500 bin tane primer folikül bulunur. Bir kadının fertil çağ boyunca her ay bir primer folikülün gerçek olgunluğa erişmesiyle yaklaşık 400 kadar osit ovulasyonla overlerden atılır. Geri kalanlar gelişmenin farklı safhalarında dejenere olarak kaybolur. Buna follikül atrezisi denir. Puberte ile beraber her ay pek çok primer osit büyümeye başlar. Ancak bunlardan sadece bir tanesi gerçek olgunluğa erişerek ilk meyotik bölünmeyi geçirir ve ovulasyonla overlerden atılır. Birinci meyotik bölünmeyi geçirmiş bu hücreye sekonder osit, osit 2 denir. Osit 2, 23 kromozomludur. Osit 2 eğer fertilize olursa ikinci meyotik bölünmeyi de geçirerek olgun ovum halini alır. Böylece ogoniumdan olgun ovumun ortaya çıkma süreci olan oogenezis gerçekleşmiş olur. Spermatogenezis. Yeni doğanın testislerinde bulunan spermatogonilerde puberteye kadar bir gelişme görülmez. Puberte ile beraber spermatogenezis tüm hayat boyu devam eder, testislerde bulunan germ hücreleri mitosis ile çoğalarak spermatogoniler oluştur. Spermatogoniler gelişerek primer spermatositleri, 46 kromozomlu spermatosit I yaparlar. Primer spermatositler ilk meyotik bölünmeyi geçirerek sekonder spermatositleri 23 kromozomlu spermatosit 2 oluştururlar. Hemen ardından ikinci meyotik bölünme gerçekleşerek spermatidler, 23 kromozomlu, gelişir. Spermatidler ardarda mitozla bölünme özelliğine sahiptirler. Böylece bir erkek germ hücresi olan spermatogonimden pek çok spermatidin ortaya çıkma sürecine spermatogenezis denir. Ovum. Kadın üreme hücresidir, spermden daha büyük hareketsiz bir hücredir.
Besin maddesinden zengin bir sitoplazması vardır. Besin alışverişini, hücre zarının etrafında bulunan ve geçirgen bir zar olan zona pellucida aracılığı ile sağlar. Fertilize olmamış ovum, ovulasyondan 24-48 saat sonra canlılığını kaybederek uterus ve vajinadan dışarı atılır. Sperm. Erkek üreme hücresidir, küçük ve hareketli bir hücredir. Baş kısmının delici özelliği vardır. Spermiumun kadın vücudunda yaşama süresi ortalama 48-72 saattir. Hücre bölünmesi. Mitoz. Sperm ve ovum hariç vücudun diğer tüm hücrelerinde görülen bölünme şeklidir. Mitoz. Bölünme sonucu oluşan iki yeni hücrede kromozomların sayısı, ana hücrenin kromozom sayısına eşittir. Böylece mitozun temel amacı olan türe öz kromozom sayı ve düzenini koruma gerçekleşir. Meyoz. Sadece cinsiyet hücrelerinde görülen bölünme şeklidir. Normalde iki kat olan diploid, 2N46, kromozom sayısı yarıya iner haploid, N23. Böylece fertilizasyonda ovum ve spermiumun kaynaşması sonucu oluşan zigotta türe öz kromozom sayısı korunmuş olur. Meyoz bölünme sonucu 4 yeni hücre ortaya çıkar. Üreme sisteminin hormonal kontrolü. Hipofiz ön lobundan üreme sistemi ile ilgili 3 hormon salgılanır. Birinci FSH, folikülü stimüle eden hormon. İkinci LH, lütenize edici hormon. Üçüncü LTH, luteotrop hormon. Bu üç hormon gonadlar, cinsiyet bezleri, erkekte testis, kadında over, üzerine etki ettiği için gonadotrop hormonlar, GTH, adını alırlar. Gonadotrop hormonların kontrolü altında, overlerden estrojen ve progesteron salgılanır. Over hormonları ise endometrium üzerine etki ederek endometrial siklusu kontrol ederler. Ovaryumlar üzerine etki eden gonadotrop hormonlar ile endometrium üzerine etki eden over hormonlarının hepsine birden cinsiyet hormonları denir. Hipofiz ön lobundan salgılanan gonadotrop hormonlar, hipotalamustan salgılanan gonadotropin releasing hormon, GnRH tarafından kontrol edilir. Üreme organlarının fonksiyonlarının normal devam edebilmesi için hipotalamus, hipofiz ve ovaryumlar arasında dengeli bir iletişimin kurulması gereklidir. Hipofiz ön lobu hormonları. FSH, follikülü stimüle eden hormon, erkekte, testis epitelini olgunlaştırarak spermatogenezisin oluşmasında rol oynar. Kadında, ovaryumlardaki primer follikülleri etkileyerek gelişmesini ve olgunlaşmasını sağlar.
Her siklusta, yani her ay, FSH'nin etkisiyle ovaryumlarda pek çok primer follikül büyümeye başlar. Ancak bunlardan bir tanesi ovulasyon yapabilecek olgunluğa erişir. FSH sürekli salgılanmaz, gelişen follikülden salgılanan estrojenin düzeyine göre değişir. Estrojenin kanda yükselmesi FSH'nin düşmesine neden olur, negatif geri bildirim. Siklusun birinci günü FSH yüksek, estrojen düşüktür. 14 günde estrojen en yüksek düzeydeyken FSH en alt düzeydedir. 25. günü FSH yeni bir siklus için yeniden yükselmeye başlar. LH, lutenize edici hormon, erkekte ismi interstisyel cell stimulating hormondur ICSH. Erkekte, testislerde interstisyel hücrelerin testosteron salgılamasını kontrol eder. Kadında, FSH ile birlikte ovulasyonu ve korpus luteumun şekillenmesini sağlar. Ovulasyondan hemen önceki günlerde LH'ın salgılanması artar. Daha çok FSH olmak üzere bu iki hormonun etkisiyle ovaryumlardan estrojen salgılanır. LH testis ve ovaryumlarda interstisyel hücreleri stimüle ederek bu hücrelerde kolesterol yığılmasına neden olur. Yığılan bu kolesterol hormon yapımında kullanılır.